Bugün size arkadaşımla beraber Minecraft oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Şu anda Minecraft'ta ben yokum, sadece o oynuyor.
Şu.
Ee, şu an kar biyomunda doğduk. Doğarken de videonun öncesinde, videonun başlığında birazcık eşya falan topladık değil mi?
Evet oğlum.
Birazcık eşya falan topladık.
La Allah.
Ay, abi üç kalbim gitti, üç yarım, iki yarım kalbim gitti oğlum. Aa, orada kömür var.
Oğlum.
Tam kafamızda kömür var.
Oğlum.
Allah! Lan oğlum sen harbiden noobsun.
Başlarım lan böyle.
Sen harbiden noobsun ya. Noob noob. Sen harbiden noobsun.
Baş.
Ama birazcık meşale yapsana.
Başlarım.
Meşale yap, meşale, meşale.
Oğlum bir sussana lan lan oğlum.
Lan oğlum karanlık hava.
Oğlum sussana lan.
Lan oğlum hava karanlık.
Lan oğlum.
Lan. Meşale yap.
Sen nasıl noobsun sen?
Ya ben noob değilim, bir ağlayacağım. Bak, harbiden ağlayacağım. Arkadaşlar söyleyeceğim. Yorumlara yazsın. Ben mi noobum yoksa e, sen mi noobsun?
<gasps> Lapis lazuli tuttum.
Yorumlara yazın. Lan oğlum.
Taptım. Hoppa.
Lan oğlum ben ondan daha iyisini tapmıştım.
Ne oğlum şöyle bakalım. <gasps> Demir.
Ametist. Ametist bulmuştum, sonra altın, elmas.
Altın. Altın çabuk kırılıyor oğlum.
Lan oğlum altın neyle kırılıyor ki sanki? Demirle kırılacak.
Çabuk kırılıyor.
Altın çabuk kırılıyor biliyorum ama elmas daha geç, daha e, nasıl söyleyeyim işte daha yavaş kırılıyor.
Oğlum.
Lapis lazuli büyü basarsın. Lan oğlum lapis lazuli'ni al.
Lan oğlum büyümesin.
Büyü, büyü falan basarsın. Lan oğlum obsidyen topladığında büyü falan basarsın oğlum.
Lan oğlum. Obsidyen nasıl?
Lan oğlum. Harbiden sen neyse.
Sen hiç, sen hiç bu fırını falan yapamıyorsun oğlum.
Lan oğlum ben biliyorum ne yapıyorum. Maden fırını yapıyorum. Şey ee...
Kardeşim ben de yapıyorum.
Lan oğlum onu yapmaya ne var ki? Neyse birbirimize çatışmak yerine videoya devam edelim değil mi?
Lan oğlum kömürü koydum.
Lan oğlum üstte kömür vardı.
Oha evet oğlum. Kömür.
Üstte kömür vardı. Oh, oha.
Kömür.
Orada nerede? Onu nereden buldun lan?
Lan neden bir tane?
Bir dakika oğlum. Kazmayı pişirebiliyor mu? Kazmayı.
Ne oğlum?
Kazmayı pişirmeyi deniyor mu? Yani kazmayı pişirebiliyor mu?
Evet lan, evet lan.
Deneyeyim bakayım, ben Minecraft'ında e, olmuşuydu.
Oğlum. Kardeşim başlarım lan böyle şey. Oğlum oğlum. Şimdiden bir ben bu demir kazma yapsam mı oğlum? Ya da kal.
Lan oğlum yapma yapma. Ya da yap yap yap. Yap.
Lan oğlum.
Lan oğlum demir kazma, demir kazma yapsana oğlum. Ne bekliyorsun? Demir kazma yapsana.
Oğlum meşale bitti lan.
Eee meşale bitti. Ama orada bir tane aydınlık yer var lan.
Burası mı? Lan ben kuru gelmişler lan.
Acaba buraya önceden gelip şey mi yapmışlar ya, soymuşlar, soymuşlar mı? Baksana hiçbir şey yok lan. Düştüğümüz madene bile bak. Hiçbir şey yok.
Lan oğlum gerçekten ben çıkacağım lan.
Lan çıkamayacağım lan bu madende. Tıkıldı kaldım burada. Bu nasıl bir şey?
Göreceğiz oğlum. Oha, mantarlar.
Lan oğlum mantarlar ne işe yarayacak ki?
Mantar yemeği bilmiyor musun oğlum?
Lan oğlum ben ne? Ben Minecraft mı oynadım oğlum? Sadece iki tane Minecraft oynadım. İki tane Minecraft videom var o kadar.
Kardeşim benim. Ende gideceğim diyordun iki. Ende de mi çektin oğlum? Ne oldu lan?
Oğlum az önce ben ocak var ya, ocak, Minecraft'taki ocak var ya, onu ben biliyor musun ne olarak gördüm? Ee, iki D olarak gördüm. Yani düz bir e, kağıt gibi gördüm ben onu. Biliyor musun? Yani öyle gördüm. O demir demir demir. Alsana oğlum.
Allah.
Al demir.
Lan oğlum.
Yani oğlum yanında da var.
Bakayım. Lan.
Altında da var.
Altında. Yok.
Lan oğlum sen diğer tarafında var. Dön o tarafa dön. E, o değilmişim.
Nerede oğlum?
Lan oğlum yanlış söylemişim.
Lan sen bunu bilmiyor musun lan? Bu şık saçı oğlum.
Lan oğlum ben onu san, e, şey sandım ya, demir sandım. Ben onu demir sandım.
Lan sen kerizsin, sen noobsun.
Harbiden ben bir kerizim. Söylediğim gibi ben bir kerizim.
Noob, noobsun oğlum sen noob.
Çünkü lan oğlum noob değilim. Kerizle noob aynı şey değil. Başka bir şey ya. Ben noob'la lan ah demir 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 demir.
Aynı şey. Oğlum kardeşim lan Allah lan.
Lan oğlum.
Oha.
Oha ne kadar çıktı lan. Yuh.
Oğlum böyle biz onu bitir. Sen ne sandın kardeşim?
Lan oğlum ben oyunu beş dakikaya kadar bitiriyorum oğlum.
Oo.
Ben X-ray ile bütün madenlerin hepsini alıyorum ve bitiriyorum oyunu. Ee, biz de böyle proyuz işte.
Kardeşim sen pro değilsin. Arkadaşlar bana kanala abone olmayı.
Lan oğlum ben senden daha hızlı... Ben beş dakikaya elmas buluyorum. X-ray açarak beş dakikaya elmas buluyorum. Bu nasıl bir şeydir? Al kömür kömür alsana.
beş dakikada oğlum demek öyle.
Lan beş dakikaya demir bulmak ne ki zaten sanki.
Senin abonen kaçtı oğlum?
on abonem var benim. Benim o tam tamıyla on abonem var. Senin ise sıfır.
On. Gerçekten mi öyle?
Lan oğlum daha yeni başlamışım.
Lan oğlum. Lan başım dönüyor.
Lan oğlum ben senin oğlun muyum lan?
Lan oğlum Allah.
Lan oğlum yine tutturdu. Yine oğul.
Lan zib.
Yine oğul başlığı tuttu.
Lan zibidi soytarı.
Yine oğul demeye tuttu.
Zibidi.
Lan oğlum yine.
Sen şahlaban.
Lan oğlum, lan oğlum şaklaban değilim lan, şaklaban değilim.
Nesin oğlum? Eşek misin?
Ya abi. Bak video ortasında kavga başlatmak istemiyorum.
Lan siz. Tamam oğlum, tamam oğlum sus. Rahat oyunu bitirelim.
Videoyu burada bitirelim mi?
Bence.
Lan oğlum kömür bitmiyor mu lan? Kaç tane oldu?
Oğlum kaç tane kömürüm var lan?
Kömürü demiyorum oğlum lan. Baksana lan. Uh, ne kadar yiyeyim.
Ham demir.
Ben başımdan al.
Ya abi. Minecraft
Evet ar evet arkadaşlar, bu bölüme kadardı.
ikinci bölümü de çekeceğiz.
Ben hoşça hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.